Çamburnu Tersanesi'nde deniz üzerinde yüzen her şey yapılıyor. Yolcu taşıma amaçlı gemi yapılıyor, arabalı roro gemisi yapılıyor, yük taşıma amaçlı gemi yapılıyor, balık avlama amaçlı gemi yapılıyor, balıkçı yardımcı gemisi yapılıyor, havuz destek gemisi yapılıyor, supplier vessel yapılıyor. Deniz üzerinde yüzen ne varsa tuba yapılıyor, hepsi yapılıyor. Yani yaklaşık olarak irili ufaklı 20 ile 30 arasında gemi üretilebiliyor. Yani bu boyutuna göre değişiyor. Büyük gemi olduğu zaman daha az yapılıyor. Boyutlar küçük olunca tabii haliyle daha fazla oluyor. Ama yıllık yaklaşık 10 bin ton çelik işleniyor burada. 200 milyon liralık burada çelik işleme kapasitesi oluyor. Burada 10 tane tersane var. Her tersanenin kendine göre çalıştırma kapasitesi var. Böyle bir düşündüğüm zaman 500'ün üzerinde daim devamlı işçisi vardır bu tersanelerin hepsinin. Tabii ki gelişiyor. Dünya gelişiyor, bu da gelişiyor. Yapılan ürünler daha kaliteli çıkıyor. Türk Lloyd's sertifikasıyla yapılıyor. 24 metrenin üzerinde olanlar. Adamlar kaliteli oluyor. Makineler kaliteli oluyor. İşte daha kaliteli çıkıyor. Yani şu anda Gürcistan ağırlıklı gemi imalatı var. Diğer tersaneci arkadaşlar Romanya yolcu taşıma amaçlı gemi yaptılar. Biz İsrail'e bir tane gemi yaptık. Yani oluyor. Balıkçı teknesi üzerine bence Türkiye'nin en kalitelisi boyutuna göre balık avcı gemileri dünyanın en verimli balık avlama gemileridir. Boyutuna göre. Öyle düşünüyorum ben.